Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda imanın faziletiyle ilgili üç hadis arz etmek istiyorum mealen. Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bir gün insanların arasında oturuyordu. O sırada ona bir zat geldi ve ey Allah'ın Resulü, iman nedir dedi. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, Allah'a kavuşmaya, peygamberlerine inanman ve keza son dirilmeye iman etmendir buyurdu. İslam nedir dedi. İslam, Allah'a kulluk etmen ve ona hiçbir şeyi ortak yapmaman, farz namazı dosdoğru kılman, farz olan zekatı vermen ve Ramazan'da oruç tutmandır buyurdu. İhsan nedir dedi. Allah'a onu görüyor gibi ibadet etmendir. Çünkü sen her ne kadar onu görmüyorsan da o seni muhakkak görüyor buyurdu. Kıyamet ne zamandır dedi. Efendimiz cevaben buyurdu ki, bu konuda sorulan sorandan daha çok bilgiye sahip değildir fakat sana onun belirtilerini haber vereceğim. Cariyenin efendisini doğurduğunda ve alacası ve lekesi olmayan develerin, çobanların veya kim oldukları belirsiz deve çobanları binalarda birbirleriyle boy ölçüştükleri zaman görgüsüz kimseler yüksek ve lüks binalar yapmakta yarışa kalkıştıkları zaman işte bunlar kıyametin en açık alametlerindendir. Kıyametin vakti Allah'tan başka kimsenin bilemeyeceği beş şeye dahildir. Bundan sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet vakti hakkındaki gerçek bilgi ancak Allah'ın katındadır. Yağmuru o yağdırır, rahimlerde olanı o bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilemez. Yine hiç kimse nerede öleceğini bilemez. Şüphesiz Allah her şeyi bilendir, her şeyden haberdardır. Lokman suresi otuz dört ayetini okudu. Ebu Hureyre der ki, sonra o şahıs dönüp gitti. Arkasından Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o adamı bana geri getiriniz buyurdu. Sahabeler onu geri getirmek için aramaya başladılar. Fakat bir şey göremediler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, işte o Cibril'dir, insanlara dinlerini öğretmek için geldi buyurdu. Sahih Müslim. İkinci hadis-i şerif yine Ebu Hureyre rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir bedevi geldi ve ey Allah'ın Resulü, bana bir amel söyle ki onu işlediğim zaman cennete gireyim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine hiçbir şeyi ortak koşmayarak Allah'a kulluk edersin, farz olan namazı dosdoğru kılarsın, farz kılınan zekatı verirsin ve Ramazan orucunu tutarsın buyurdu. O kimse, nefsim kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki hiçbir zaman bunun üzerine ne bir şey artırırım ne de eksiltirim dedi. Dönüp gidince Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu.
Cennet ehlinden bir kimseye bakması kimi sevindirecekse işte bu zata baksın buyurdu. Bu hadis Sahih Müslim'de geçiyor. Son hadisi İbni Ömer radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İslam beş temel üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna şehadet etmek, namazı dosdoğru kılmak, zekat vermek, hac etmek ve Ramazan orucunu tutmak. Bu hadis-i şerifte Sahih Müslim'de geçiyor. Rabbim hakiki manada iman etmeyi, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hareket etmeyi, Rabbimizin rızası istikametinde davranışlar sergilemeyi, insanlarla iyi geçinmeyi bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize, dostlarımıza nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.